Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seri başlıyoruz. Viewer kanalına hoş geldiniz. Bu benim e, ilk isimli ilk videom. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi başlayalım. Evet. Evet, şu an buna geçelim bence, boş şeyler. Hem size bugün e, can hilesini de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Evet. Yani boş ver bunlar. Hemen yaparız. Tabii yıldızları bir toplayalım bu arada. Şöyle yapalım hemen. Geçti şuradan bir hemen. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Yok. Bir dakika, hemen bir şey yapmam lazım. Şuradan bir ses kapatalım hemen. Çok ses veriyor. Evet. Şimdi devam edelim. Bizim bizim aşağıda. Evet, şu an devam ediyoruz. Evet. Şunu atlatalım. Arkadaşlar bu kanalda her türlü oyun videosu çekebilirim. Tabii siz ne isterseniz. Şimdi ilk sizden e, kanala abone olmanızı ve bu videoya üç like atmanızı istiyorum. Çok da bir şey istemiyorum. üç kişi izleyip üç kişi abone olup üç kişi like atsa ne mutlu bana. Tabii. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bu gelir yüzde yüz. Bakın. Hani bu şeyleri öldüm ya. Allah kahretsin ya. Nasıl öldüm buna? Neyse dur. Hadi hadi hadi. Evet. Tamam. Hadi abicim. Of ya. O canı boş boşuna harcadım da. Neyse ki can hilesini biliyorum be. Aha evet tamam. Anladım. Şöyle yapıyoruz. Böyle böyle böyle. Şöyle yapıyorum. Arkadaşlar bilmiyorum ama bir anda beni atıyor uygulamalar. Neyse dur. Ben burada ne yapacaktım ya? Yanlış yaptım ha. Buraya gelecektim. Dur. Şöyle yapıyorum.
Şöyle. Yani arkadaşlar biz de eski oyunculardanız. Şöyle yapıyorum. Boom. Şu an yedi, seviye yedinci on hesapta on seviyede bitireyim bu videoyu da. İnşallah videomu beğenirsiniz. Şöyle yapıyorum. Evet. Şunu şöyle yaptık arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Böyle. Allah. Şöyle. Hop bir limonata. Allah kahretsin. Ya. İnşallah bilirim onu. Şöyle yapar. Aa, alamıyorum galiba. Ben bunu almadan bitirmem bu oyunu arkadaşlar. Evet. Şöyle yaptım. sekizinci seviyedeyiz. on seviye yapalım. Oo. Şşt, pişt. Boğa. Kırmızı görünce sakin olamıyor gerçekten arkadaşlar. Kırmızı görünce bunlar sakinleş. Aa, Allah kahretsin. Düşüyordum be. Tamam şöyle yaptım. Böyle. Şöyle yapıyorum. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Şöyle şunu götürdüm. Böyle. Yanlış yaptım ya. Neyse. Şöyle gitsin o. Şöyle senin yanına. Aa. Nasıl yapacaktık ki? Böyle. Ha, bunun üstüne böyle şimdi atacağım. Doğru. Şöyle. Sonra bunu böyle yapacağım. Kutu düşecek ama bu araba burada kalacak. Bum. Evet. Şimdi değirmene. Hop birik. Böyle. Sonra hop birik. Bu kadar. Bum. Ah, öyle bir şey mi var? Ne oldu ya? Böyle bir şey mi vardı? Ben ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Neyse dur. İlk kez buraya mı düştüm ya? Neyse. Arkadaşlar bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar e, kanalımın ismi niye İngilizce kelime diyeceksiniz? İngilizce kelimeler kulağa daha hoş geliyor değil mi? Yani doğru söyleyin. Bana göre öyle yani. Böyle güzel bir şekilde. Eğleniyoruz gidiyoruz işte. Arkadaşlar ben de işte okula gittiğim zaman gittiğim için haftada bir ya da haftada iki kez video gelebilir. Ona göre söyleyeyim. Şöyle yaptık ve seviyona mı geldik? Evet. Neyse arkadaşlar o zaman burada bırakalım. Ee, burada bırakalım.
İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Viewer like.